Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün birçok kurumda toplu iş sözleşmesi imzalandı ya da toplantılar yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nda toplantılar yapıldı ve toplu iş sözleşmesi imzalandı. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda toplantı yapıldı ama imzalanmadı. Devlet Su İşleri'nde toplantı yapıldı, imzalanmadı. Kültür Bakanlığı Devlet Opera Balesi'nde toplu iş sözleşmesi imzalandı. Onu videolaştırdık, kanalda vardır. Önümüzdeki günlerde bu hafta içerisinde birçok kurumda toplu iş sözleşmesi imzalanacak arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı yine keza öyle, ayın 3'üne kadar en geç toplu iş sözleşmesi imzalanacak. Şimdi bu videomuzda Tarım ve Orman Bakanlığı toplu iş sözleşmesini sizlere sunacağım. Toplu iş sözleşmesinin detayları daha gelmedi, elimize ulaşmadı. Elimize ulaştığında videolaştıracağız. Bunu da söyleyelim. Şu anlık sadece Tarım ve Orman Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesini bekleyen işçi arkadaşlara müjdeyi vermek için bu videoyu yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı 20. dönem toplu iş sözleşmesi bugün 30 Mayıs tarihinde sabah saatlerinde imzalandı. Sendikanın Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası TÜHİS arasında ve Tarım ve Orman Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatları iş yerleri için 1 Mart 2023 ve 28 Şubat 2025 yıllarını kapsayacak 20. dönem işletme toplu iş sözleşmesi bakanlık temsilcilerinde katılımıyla 30 Mayıs 2023 tarihinde, yani bugün Salı günü bakanlık toplantı salonunda imzalandı. İmza törenine Tarım ve Orman Bakanlığı adına Personel Genel Müdürü Adem Dinç, Personel Genel Müdürü Yardımcısı Halim Bediz, İşçi ve İşveren İlişkileri Daire Başkanı Adem Aksoy katılırken, TÜHİS adına Genel Sekreter Yardımcısı Şerafettin Güler ve uzmanlar Ahmet Sarıkaya ile Fahriye Arıkan katıldı. İmza töreninde konuşan sendika adına Genel Başkan İlhan Polat, Genel Başkan Yardımcısı Recep Kocabıçak, Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Özkeskin katıldı. Ağır hizmet başta olmak üzere ücretlerde önemli kazanımlar elde ettiğimiz 20. dönem işletme toplu iş sözleşmesi ile ilgili tüm metin ve ücret skalalarıyla bilgi notları sendikamız şubelerine ve akabinde iş yerlerine ulaştırılacaktır diyor. Arkadaşlar, elimize geçtiği anda videolaştıracağız. Bilginiz olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki işçi arkadaşlar, dediğim gibi toplu iş sözleşmesini detaylı bir şekilde önümüzdeki günlerde %99 ihtimalle yarın videolaştıracağız. Bu videoyu izleyen bütün Tarım ve Orman Bakanlığı kamu işçisi arkadaşları Instagram sayfamıza bekliyoruz. Linki videonun altına bıraktım. Oradan story atacağız. Kaçırmazsınız arkadaşlar ve kanala da abone olup bildirim zilini açın. Arkanızı yaslanın, bizden videoları bekleyin ve Instagram sayfamıza, Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına videonun alttaki linkten tıklayın, takip edin arkadaşlar.